Üzerinden sizlerle paylaşmış oldum. Hani benim için hadis okumuyor filan diyorlar. Bak, bak bir sürü rivayet naklettim. Her ders, her ders aslında okuyorum. Adam hala bana hadis düşmanı diyor ya. Ne yapacağız bilmiyorum bunlarla. Allah'a havale ediyoruz. Allah'a ne yapayım ben başka ya? Adamın ağzı çuval değil ki büzesin yani. Ne haksızlıklara uğruyoruz ya. Ne dedikodular, ne yalanlar, ne iftiralar. Ya nasıl bu kadar yalan konuşuyor bir insan ya? Nasıl bunları üretiyor ya? Yatarken nasıl uyuyor bunlar bilmiyorum ya. Bunlar ahirete filan inanıyor. Olamaz, mümkün değil. Şimdi bazen bir şey diyorum, biraz da maksadı biraz kaçıyor. Ya benim inandığım Allah'a inanmıyor bu herhalde diyor. Yüreğinden geçirdiğin şeyden seni sorgulayacağım diyen Allah, Kitabullah da böyle anlatıyor. Aklınızda tasarladığınız şeyleri önünüze getireceğim diyor. Ve in tübdü ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah. İçinizdekileri orada saklasanız da dışarıya çıkarsanız da Allah sizi onunla hesaba çekecektir. Bakara suresi iki yüz seksen dördüncü ayet. Ya'lemu hainetel a'yuni ve ma tuhfis sudur. Gözlerinizin gizledikleri hain bakışları da yüreğinizin içinde sakladıklarınızı da ben bilirim diyor. Hepsini deşifre edeceğim diyor. Adam yatıyor yalan, kalkıyor iftira. Yalan, iftira, dedikodu ya. Hayret ediyorum ya. Bir ara dedim ki kendi kendime, ben bu ümmetten istifa ediyorum. Ya bunlarla haşrolmak istemiyorum ya. Ne çukur adamlar ya. Ne kadar bir, ne kadar ahlak erozyonuna uğramış. Ne kadar korku vermişiz biz bu adamlara meğer ya. Ne kadar ödüyor, ödü patlıyor. Şimdi düşünün, ben dekan olsam ne olur? Ne olacak yani? Diyelim dekan ol. O, olduk dekan veya olmadık. Ne olacak yani? Benim dekanlığa ihtiyacım mı var? Neymiş yani dekanlık? Yok. Ama işin ehli bilir ki, bilir ki diyelim ki dekan oldu. Diyelim ki bir şey değiştireceksin fakültede. Onu değiştirebilmek için bak, fakültedeki bölümlerden fikir alacaksın. Ana bilim dallarından fikir alacaksın. Fakülte kurulunu toplayacaksın. on küsür kişidir bunlar. Sonra yönetim kuruluna getireceksin. yedi kişidir bunlar. Bunlardan geçecek. Sonra üniversite senatosuna götüreceksin ki senato otuz küsür kişiden meydana geliyor. Onlardan geçecek. Yetmiyor. Üniversite yönetim kurulundan geçecek. Yetmiyor. Gidecek YÖK'e, YÖK'ten geçecek ki senin dediğin olsun.
Olmaz yani bu. Değil mi? Bu ya, barikat dolu. Her taraf barikat. Ne korkuyorsun? Bir de ne deseler beğenirsiniz. Ey. Ben öyle korkuyormuşum ki biri var. Bir tane neyse var bir adam. Diyor ki ben onun adını duyunca öyle korkuyormuşum ki dizlerim titriyormuş. Dekanlık tarafına hiç geçemiyormuşum. Allah Allah. Benimle mi dolaşıyorsun sen? Nereden biliyorsun nereye gittiğimi, nereye gitmediğimi? Allahu Teala'nın özel bir ikramı varmış. Bak bak benzetmelere. Resulullah'ın adını Mekkeli müşrikler duyunca bir aylık mesafeden ayakları titrermiş, korkarlarmış. Allah benim sayemde diyor ona korku verdi. Şimdi o, o peygamber oluyor, ben müşrik oluyorum. Ya kimin korktuğu belli. Ödüm patlıyor meğer benden be. Bir dekan olursam demek dünyan yıkılacak senin. Olmadım dekan. Ne oldu şimdi? Böyle bir muhabbet var mı? Ben hemen her gün, hemen her gün pek çok kardeşimden senin sayende Allah'ı ve Kur'an'ı sevdim sözünü duyan bir adamım. Bunların böyle bir gündemi yok ki. Ben senin sayende ateizmden döndüm, Müslüman oldum sözünü defalarca duymuş bir adamım. Senin böyle bir gündemin var mı hiç? Senin adam kazanmak diye bir derdin var mı? Pis bir tüketici, bir bitirici olmanın ötesinde nasıl bir ma- maharetin var senin? Nedir? Sen kime ne, ne öğrettin bu zamana kadar? Beni rektör isteyerek bir göreve getirmek istedi. Türkiye ayağa kalktı. Allah, bu olamaz. Ben bunlara alışmışım. Bu benim için dördüncü. Dördüncü defa olmadım yani. Bir defa Trabzon'a teklif edilmiştim. YÖK'ten geri çağrıldı liste. Neyse nasıl bir korkuysa öyle gitti. Üç defa da Samsun'da. En son geçen hafta yaşadık. Dekan olamadık. Kahroldum. Böyle döküldüm. Ama nasıl yana yakıla ağlıyorum yani ben. Benim yüzümü üzgün göremezsiniz siz. Ey benimle uğraşan zevat. Ben Allah'ın arkadaşlığıyla mutlu olmuş bir adamım. Sizin desteğinize zerre miskal ihtiyacım yok. Ben Allah'ın arkadaşlığına talibim. Ben insanların ne dediğine değil, Allah'ın ne dediğine bakarım. Ruzi mahşerde Kitabullah'la haşrolmak diye bir izzetin talibiyim. Dilerim Rabbim sizi de böyle bir istikamete getirmiş olsun.
Yoksa gerisi, gerisi hiç önemli değil. Gerçekten önemli değil. Üzüldüm bir haftadır. Üzüldüm. Niye biliyor musunuz? Bir Müslüman nasıl bu kadar yalan konuşur? Bir ilahiyatçı nasıl bu kadar iftira atar? Vallahi Müslüman olarak, akademisyen olarak ve ilahiyatçı olarak onlara üzüldüm, onlara. Hangi sıfatla Allah'ın huzuruna çıkacaklar? Benim gibi bir adamın başörtüsü düşmanı olduğunu söylüyorlar. Ben öyle mi? Benim on yaşındaki kızımdan seksen yaşındaki anneme kadar benim ailemin bütün bayan fertleri başörtüsü için can veren insanlardır. İnsan az Allah'tan utanır be. Böyle korkunç bir yalan, korkunç bir iftira e, füryası var. Makam denen şey insanlarla alakalı iki tür sonuç verir. Makam vardır. Kişi ona değer katar. Sizin adınız makamın şereflenmesine vesile olur. Ama adam vardır, makamından şeref umar. Makamı gidince onun ne şerefi ne de haysiyeti kalmaz. Ben olursa birincisine talibim. Değilse, değilse zaten arkadaşlığını Allah'la şekillendirmeye çalışan bir adamım. Gerisi alem sevse kaç yazar Allah sevmedikçe. Allah sevmişse alem sevmese kaç yazar? Ne olacak yani? Yüreğim sonuna kadar Allah muhabbetiyle dolup taşmaya devam edecek bundan sonra da. Acırım böyle yalanları üretenlere ve bu yalanlara itibar edip birini öbürünü mağdur edenlere. Bunlarla ruzi mahşerde görüşeceğiz. Yiğit olup karşına çıkıp da gıkını çıkartamayan adamlar arkadan her türlü entrikayı çevirmeyi maharet sayıyorlar. Hakimi Allah olan mahkemeyi kübrada bu adamlarla görüşeceğiz. Bir, benim için başörtüsü düşmanı diyenler. İki, benim için sünneti peygamberi reddediyor diyenlerle görüşeceğiz ruzi mahşerde. Bunlara asla hakkımı helal etmem. Bana ne zarar verirse versin herkese hakkımı helal ederim. Ama bana biri başörtüsü düşmanı demişse, eğer biri bana peygamber düşmanı, hadis düşmanı derse onlarla ruzi mahşerde görüşeceğiz. Evet, benim, benim düşman olduğum bir şey var. Peygamber adına üretilen yalanlara düşmanım. Benim peygamberimi öyle kendi egolarının aracı yapamaz hiç kimse. Benim peygamberim Kur'an'dan referans almadan konuşmayan adamdır.
Onun o sahih sünnetinin her birinin Kur'an'dan beslendiği bir ayet vardır. Bunlara Kur'an inmediği için hangi sözün Kur'an'dan beslendiğini anlamaz, bilmez. Beş tane ayeti peş peşe okuyamaz, mümkün değil. Bilmez yani. Çünkü bunlara Kur'an inmedi. Bunlar Kur'an okumaz. Bunlar Kur'an'ın okunmasını istemez. Kur'an okuduğu zaman uykusunun kaçacağını biliyor. İyisi mi yalanlarla böyle devam edelim gidelim derler. Ben onları o çirkin minderde yalnızlığa terk ediyorum. Ebediyen onlarla o çirkinlik minderinde güreşmeyeceğim. Benim cihadım bir kişiyi olsun kazanmaya dayalıdır. Onlar bütün mücadelelerini bir Müslümanı üzme üzerine inşa etmişler. Bense ruhunu öldürmüş bir insanın ruhunu diriltmekten yana onu kazanmaya yönelik çabalar sarf ediyorum. Bu can bu tende olduğu sürece böyle devam edeceğim. Aslında belki dekan olsaydım onlar için daha iyiydi. Niye? Bu hizmetlere çok zaman ayıramayabilirdim. Orada kalacaktım. Şimdi öyle değil. Dün Sakarya'daydım. Bir muhteşem kalabalığa konuştum. İki saat konuştum. Bir kişi olsun salonu terk etmedi. Pek çok adam ayakta duruyor olmasına rağmen iki saat Kur'an'ın izzetiyle buluşan bir görüntü ortaya koyduk. Elhamdülillah. Bunların böyle zevki yok. Bunlar bilmez böyle şeyleri. Bu sadece kafasını şeytanın çalışma makinesine dönüştürmüş. Çalışma odasına oradan bir garibanın, bir Müslümanın aleyhinde fikir üretmeye. Bunlar Velid bin Muğire gibi tefkir adamlarıdır. Tefekkür adamları değildir. Fitne, fücur, desise üzerinden yürürler. Bunlara acıyorum. Bunlara itibar edenlere de acıyorum. Dilerim kısa sürede onlar da tevbe eder, hakikati bulurlar. Ben onların da cennete gitmesini isterim. Allah için söylüyorum. Keşke tevbe etseler ve keşke Allah'ın sırat-ı müstakim dediği şu yolun izzetli, haysiyetli yolcusu olsalar. Dilerim. Duam odur. Rabbim onlara da bize de istikamet lütfeylesin. Benim adıma bazı arkadaşlar işte, işte beni teselli ediyor falan. Yok yok, teselli edilecek bir durum yok. Bak ne kadar güzel gülüyorum. Hiç dert değil. Teselliye konu bir durum yok. Ben çıktığım bu haysiyetli yolda önüme ne gelirse gelsin Allah'ın rızasını kazanmayı onların önünde tercih edeceğim. Zerre miskal geri adım yok. Dersler hızla <laughs> devam ediyor. Bu hafta itibariyle yeni bir derse başlıyorum. Kavacık'ta Deva Vakfı var. Orada akşam saat altıda yeni bir tefsir dersine daha başlıyorum. Dekan olamamanın karşılığı yeni bir tefsir halkası daha başlatıyoruz. Duyurulur. Artık üzüleceklerse üzülsünler. Ne kadar üzülseler yeridir. on beş gün sonra Kocaeli'nde konferansa gideceğim. Yer yerinden oynayacak, görecekler yani.
E işte Deva'da bugün akşam altıda Deva Vakfı'nda yeni bir tefsir dersine başlıyoruz. Bugün itibariyle inşallah başlayacağız. Yani İstanbul'a her gelişimde elhamdülillah yeterince meşguliyet var. O meşguliyetlerle onların izzeti adına mutluyum. Rabbim beni bu hizmetten alıkoymasın inşallah. Evet, ikinci ayet. Aslında hiç demeyecektim bunu. Hiç girmeyecektim buraya ama olsun. Bir şey demem lazım. Efendim? Onlar bir şey değiştirmez de yani. Hani başka şeyler de yaptılar ya. Bunları söylemek istemiyorum. Vallahi niye söylemek istemiyorum biliyor musunuz? İlahiyat, din adamı, muhafazakar insanlarla alakalı az buçuk muhabbeti olanın muhabbeti zedelenmesin diye. O kadar mı insan yalan ve o kadar mı iftira içerisine dalar ya? O kadar mı olur be? O kadar işte. Bunu profesörce yapıyor, profesyonelce yapıyorlar ya. Onlar ahaliyi beğenmezler çünkü ahalinin böyle fitne ve desisesi yoktur. Yani o kampanyayı da kim başlattığını bilmiyorum. Sonradan haberim oldu. Bilmem ne. Siz Allah'tan yana olmaya bakın, öyle fuzuli işlerle uğraşmayın. Dert değil. Onlar yeterince korkuyorlar zaten. Daha